Aydın'ın Kuşadası ilçesinde 22 Aralık Çarşamba günü meydana gelen kazada seyir halindeki otomobilin kapısı bilinmeyen bir nedenle açılarak 3 yaşındaki çocuk babasının kullandığı otomobilin altında kaldı. Doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayan çocuk hastanede hayatını kaybetti. Yaşanan olayın ardından otomobillerdeki çocuk kilidinin önemi bir kez daha gündeme geldi. Çocuk kilidinin hayati önem taşıdığını ifade eden uzmanlar, araçta bulunan her yaşta insanın başta emniyet kemerini bağlaması, yaşı küçük çocuklar içinse özel koltukların kullanılması ve çocuk kilidinin devreye alınması gerektiğini belirtti. Aydın'da oto araç bakım işletmecisi Onur Aydın, çocuk sahibi olan araç sahiplerinin diğerlerine göre 2 kat daha dikkatli olması gerekmektedir. Kuşadası'nda yaşanan kaza hepimizin içini yaktı. Burada çocuk kilidinin ne kadar önemli bir emniyet sistemi olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Trafik kanununa göre bebek koltuğu kullanım yaşında olan çocuklar için mutlaka bebek koltuğu kullanılmalıdır. Kanunla belirlenen yaşa kadar olan çocuklar mutlaka arabaların arka koltuklarında seyahat etmelidir. Ayrıca çocuk kilidi de büyük ölçüde hayati önem taşıyor. Otomobillerde bulunan çocuk kilidinin devreye alınması ortalama 3 ya da 5 saniye sürüyor. Bu kilit sayesinde otomobillerin arka kapıları ve camları içeriden açılmıyor. Çocuk sahibi olan otomobil sahiplerine bu güvenlik sistemini kullanmalarını şiddetle öneriyoruz dedi. Seyir halinde olan araçlarda seyahat eden herkesin mutlaka emniyet kemerlerini takmaları gerektiğini sözlerine ekleyen Aydın, araçlardaki tüm güvenlik önlemlerinin başında emniyet kemeri geliyor. Kimse bana bir şey olmaz mantığıyla hareket etmemeli. Adı üstünde tüm yaşananların tek bir adı var, o da kaza. Kazanın ne zaman ve nerede kimin başına geleceği belli değil. Bu nedenle başta emniyet kemeri olmak üzere trafik kanununda belirtilmiş tüm kanunlar bizi ve tüm sevdiklerimizi yaşama bağlıyor diye konuştu.